Engelsiz Sesler. Sevgili dostlar, Engel Vicdanlarda diye bir başlık okumuştunuz bundan birkaç hafta önce. Konuya dair özellikle Noterler Birliği ile ilgili, imza konumuzla ilgili içinde bulunduğumuz durum ve devamında zaman kalırsa da malumunuz okullara doğru, okullar açılmasına doğru ilerlerken zaman olarak e, okula başlayan çocuklarda özellikle engelli çocuklar, engelli kardeşlerimizin eğitim haklarının ihlaline dair alınan kararlar üzerine kiminle konuşuyor olacağız? Tahmin ettiğiniz isim, evet. TİHEK, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kurul Üyesi, ilk görme engelli kadın en güzel diplomatı Dilek Ertürk'le evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Özyılmaz Giröz, teknik yapım Hayrettin Özdemir ve siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi hürmetle selamlayarak yüksek müsaadenizle Dilek Hanım'a hoş geldiniz demek istiyorum. Dilek Hanım, hoş geldiniz Engelsiz Seslere.
Hoş buldum sevgili Deniz. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Oldukça yoğun bir tempoda koşturmaya devam ediyorum. Ben bu vesileyle de e, Engelsiz Sesler'in kıymetli yapımcılarına, sunucusuna ve siz sevgili dinleyicilerimize şahsıma gösterdiğiniz teveccüh için en kalbi teşekkürlerimi buradan iletmek istiyorum. Ben artık iyiden iyiye bu Engelsiz Sesler'in müdavimi oldum galiba. Ee, umarım bir katkı sağlıyoruzdur. Umarım birlikte bir yaraya merhem olabiliyoruzdur diye e, düşünüyorum, umut ediyorum.
Her zaman. Elimizden geldiğince e, bir yaraya merhem olmaya çalışıyoruz sevgili dostların da katkısıyla. E, Dilek Hanım, e, başlıkta da okunduğu üzere engel vicdanlarda ne demek oluyor bu? Biz sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz çünkü olanlar çünkü gerçekten hiç hoş değil. Yani görme engelli biri olarak ben söylüyorum, hiç hoş değil gerçekten.
Zaten bu bizim kanayan yaramızdı. iki bin yirmi iki yılında Avukat Müjgan Hanım'ın da kurumumuza başvurusuyla bu konu gündeme gelmiş ve biz bunun doğru olmadığını, engellerin kaldırılabilmesi adına e, olmaması gereken bir durum olduğunu düşünerek ihlal kararına hükmetmiştik. Bizden başka diğer kurumlarımız da ombudsmanlık konuda bir görüş vermişti. E, bu bizim kanayan yaramızdı.
Ben son on on beş yıldır çok da böyle bir şeyle karşılaşmamıştım doğrusu. Hem diplomat olmam, hem az çok T İ H E K'te görev yaptığım süre boyunca hukuki bilgimin artması neticesinde e, ben gerek tapu işlemlerimi yaparken, gerek noter işlemlerinde böyle bir durumla karşılaşmamıştım. Ama basında da zaten okudunuz. Çok uzatmak da istemiyorum. Kızımla birlikte tatildeydik. Acil bir ev satımı ve alımı söz konusuydu. Ben de buraya, Ankara'ya babama vekalet göndermek için Fethiye'de bir noterimize gittim. Konuyu anlattım. E, bir telaş oluştu. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nu biliyor musunuz? Bizim bu konuda noterlerle ilgili bir kararımız da var. Noterler Birliği'ne ihlal kararı vermiştik dediğimde bir oturun dendi. Gülündü, gülün, yani sanki fantastik bir şeyden söz ediyormuşum gibi. Ve bekleyin dendi. Sizin güvenliğiniz için, sizi korumak adına dendi. Ben kendimi koruyabileceğimi söyledim. Ee, yine bekleyin, bir çay için dendi. Çay içerken neyi bekliyoruz? Şahitleri mi bekliyoruz dedim. Bekliyoruz işte, çayınızı içiyorsunuz dendi. Ee, kendi kararımı ihlal etmeyi göze almıştım. Çünkü kızım bir an evvel denize, güneşe, kuma kavuşmak istiyordu. Zaten e, bizim yaşadıklarımızı ailelerimiz de yaşıyor maalesef.
Evet.
Ya bu travmaya neden oluyor bu tür e, yaşanmışlıklar. Ana babalarımızda, evlatlarımızda. Ben daha fazla oralarda evladımı da yıpratmamak adına peki dedim ya, tamam kabul de edeceğim. Yeter ki işim bitsin. Orada ziyaretine gelmişti noter hanımın. Bir vatandaş vardı. Ee, bana şahit olur musunuz dedim. Olabilir ama dedi, kimliğim yok dedi. Ehliyetiniz de mi yok derken noter hanım celallendi ve bakın dedi, bu konuda biraz daha konuşmaya devam ederseniz sizden sağlık raporu isteyeceğim deyince ben hopladım.
Oo.
Ben bu devlete bir çift gözden yoksun olarak elimden geldiğince hizmet vermeye gayret ettiğimi, bunun doğru olmadığını, kanunen de uygun olmadığını söylerken şahitler geldi. Şahit bir çaycıydı. Asla küçümsemiyorum.
Kesinlikle.
Rızkını helalinden kazanan herkes buradan ellerinden alnından öpüyorum ama hani benim eğitim düzeyimi beğenmiyorlar ya.
Aynen.
Bir de e, Rusça tercüman Azeri bir hanım geldi. Onların şahitliğinde noter hanım da okudu. Tamam dedim ve parmak bastırıldı bana. E, imza dedim. Dedim ya ben on on beş yıldır hiç böyle bir şey yaşamadım.
Ah.
Çok da işlem yapmıştım.
E, atın bari artık imzaya gerek yok dendi. Ben imzamı attım ama ağlıyorum, gözyaşlarımı tutamıyorum. Ben boşa okumuşum, boşa bu kadar çırpınmışım bu ülke için diyerek çıktım. Sesi geliyordu noter hanımın ama kelimelerini seçemedim. Ne yapsam diye düşündüm. Bunun üzerine e, kurumum, bunu tabii ki kurumumla irtibata geçtim doğal olarak. Çünkü bizim bir ihlal kararımız var ve kurul üyesi olmama karşın o e, kararın çıkması için kurulda yoğun gayret sarf etmiş olmama rağmen ben bunun e, muhatabı olmuştum. Kurumumla irtibata geçtim. Kurumum da konuyu basına taşımayı uygun gördü öncelikle. Çünkü kamuoyunun e, bu durumun e, vehametini algılaması benim için çok önemliydi. Şimdi de işte dava sürecini ben de başlatmak üzereyim. Adli tatildeyiz malum. E bunun hukuki boyutu açısından da biraz bilgi vermek isterim.
Aslında Dilek Hanım. Tabii.
Noterler Birliği'nin kendi e, kanununda, kanununun yetmiş üçüncü maddesinde malum, noter işlem yapacağı kişinin e, işitme yahut görme engelli olduğunu anladığında, şimdi buranın altını koyu puntolarla çizmek istiyorum.
Evet.
Engelli kişinin kendi isteğiyle, görme engelli kişinin kendi isteğiyle şahit bulundurabilir.
Evet.
İşitme ve konuşma engellilerde ise yazıyla anlaşamadığı durumda bu şekilde bir e, şahit isteme söz konusu olabilir. Yine seksen yedinci madde var ki bu kullanılıyor bize karşı çarpıtılmak suretiyle. seksen yedinci maddede ise okuma yazma bilmeyenler deniyor. Engelli denmiyor.
Hah, evet.
Okuma yazma bilmeyenler için şahit uygulaması yapılabileceği ifade ediliyor. Dolayısıyla kurumumuza başvuran, ona da buradan selam ve sevgilerimi iletmek isterim. Müjgan Hanım'ın da başvurusu.
Dilek Hanım, Müjgan Hanım hemen sizden sonra bir sonraki haftanın konu olacak konuya dair. Hem Müjgan Hanım hem Emin Bey konuğumuz olacak.
Aynen. Evet, evet, o da bu konunun sürecin içerisinde. Müjgan Hanım'ın da bize de başvurduğu konu üzerine Adalet Bakanlığı zaten bir belge yayımlamak suretiyle bu kanunun yeterli olduğunu, açık olduğunu, görme engellilerden bu şekilde şahit istenmesinin doğru olmadığını belirtiyor. Son bir karar var. iki Mart iki bin yirmi üç tarihli Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Bir başvuranımız görme engelli kredi çekmek için özel bir bankaya gidiyor ve orada yine şahit isteniyor, azarlanıyor, bekletiliyor, son derece nezaketsiz davranılıyor. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi de Hukuki işlem güvenliği ya da işte e, kişinin hukuki güvenliği gibi sağlamcı anlayışla hareket edilerek görme engelli bireylerin iradelerinin yok sayılamayacağı, dolayısıyla o özel bankadaki e, kişilerin e, üslubunun, davranışının ayrımcılık yasağını ihlal ettiğine hükmediyor. Dolayısıyla her şey çok açık. E söyledim ya ben de sizlere. Zaten aslında ben on on beş yıldır pek çok konuda işte yine babama doğalgaz, elektrik, su nakli gibi ya da araba satışında, alımında pek çok noter işlemim oldu. Annemi kaybettiğim süreçte veraset, e, tapu işlemlerim oldu. Hiçbirinde noterler yahut tapuda görevliler benden böyle bir talepte bulunmadı. E, herkes dilediği gibi davranıyorsa demek ki Noterler Birliği'mizin bu konuda bir direnci, bir ısrarı anlamak istememesi söz konusu.
Bir inat söz konusu.
Bu da beni de tüm engellileri de vicdan sahibi e, beş duyuya haiz vatandaşlarımızı da çok rencide etmekte ve üzmekte. Biz mücadeleye devam edeceğiz, kavga etmeyeceğiz. Meramımız bağcı dövmek değil bizim, üzüm yemek.
Evet.
Ama ezberleri, kodlanmışlıkları, ön yargıları yıkana dek hep birlikte engelli engelsiz, vizyon, vicdan ve yürek sahibi vatandaşlarımızla birlikte mücadeleye devam diyor.
Peki o zaman Dilek Hanım, diğer kalan süremize şu konu çünkü çok önemli.
Eğitim
Çünkü engelli çocuklar, engelli kardeşlerimizin eğitim hakları her zaman yenilmekte, gasp edilmekte bana göre.
ihlal edilmekte. Evet.
Evet, ihlal edilmekte, gasp edilmekte hatta bana göre. Bununla ilgili alınan ihlal kararları ne boyutta? Sizin ağzınızdan dinlemek isteriz. Çünkü bu konu çok önemli. Özellikle bugün sizi yayına alacağımı söylediğim bazı arkadaşlarım bana Deniz otizmli çocuklar için özellikle çok büyük ihlaller edilmekte olmakta dedi.
Ay.
Hatta sizi görünce sormamı bile rica ettiler. Buyurun Dilek Hanım.
Öncelikle ben yeni eğitim yılına başlarken tüm annelerimize, babalarımıza ama özellikle engelli çocuklarımızın anne ve babalarına kolaylıklar diliyorum. Onlar kocaman yürekli, kıymetli insanlar.
Evet.
Ee, bu konuda e, TİHEK çok hassasiyet göstermekte gerçekten. Ee, ben tabii bütün kararlarımızı burada sıralamaya kalkırsam vaktimiz yetmez. Örnek kabiliğinden söyleyeyim ki bu türden sıkıntılarla karşılaşan her velimizi, her engellimizi kurumumuza bekleyelim. Bekliyoruz.
Evet.
Şimdi öncelikle bir kararımız vardı. Bu da çok numune kararlarımızdandı.
Ee, özel eğitim sınıfında e, zihinsel engelli bir öğrenci eğitim almakta ve kendisi gibi birkaç öğrenci daha var. Aynı zamanda da bu çocuğumuzun epilepsi sıkıntısı vardı. Ee, velisi bize başvurdu. Öğlenci sınıfı açılması arzusundaydı. Çünkü uyku düzeni bu çocukların hayatında çok önemliydi. Ve buna e, mukabilde öğlenci sınıfının e, öğrencilerini taşıyacak bir servis talebi olmuştu. Bu ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından keyfi bir talep olarak değerlendirilerek kamu zararına yol açacağı gerekçesiyle velimizin, e, velilerimizin talebi reddedilmişti. T E K bunun asla kamu zararına yol açmayacağını, makul düzenleme kapsamında değerlendirileceğini, makul düzenleme yapılmamasının da e, bir ayrımcılık yasağının ihlali olduğuna hükmederek para cezası yaptırım uygulamıştı. Yine yüzde kırk işitme engelli bir e, çocuğumuz vardı. Kaynaştırılmış eğitimle diğer çocuklarımız da bir arada okuyordu ama bireysel destek derslerini de alması gerekiyordu. Bu dersleri ders saatleri dışında almayı talep etmişti. Bu da ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından reddedildi. Biz yine çocukların üstün yararını gözetmemiz gerektiğini.
Dilek Hanım, sözünüzü balla kesiyorum. Sürekli farkında mısınız? Bizim hangi kararımız olursa olsun, hangi mücadelemiz olursa olsun hemen reddedilmeye başvurmakta.
Evet. Hazır, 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 hazır.
Hemen reddediliyor. Ne kadar kolay.
Ne kadar kolay değil mi? Biz yine burada da e, çocuğun e, kendi arkadaşlarıyla bir arada olmasının gerektiğini, kaynaştırılmış eğitimin bu anlamda çok önemli olduğunu ama bireysel destek eğitiminin de alması gerektiğini, eğitimlerini de alması gerektiğini belirttik ve bu konuda da bir ihlal kararı vermiştik.
Ne kadar önemli olduğu.
Yine e, bunu da eğitim kapsamında değerlendirebiliriz. Bir avukatımızın iki bin on ikide çıkan bu e, yazılı e, basılmış eserlerin elektronik kopyalarının çoğaltılması gerektiği ama iki bin on ikiden bu yana, çıktığından bu yana bu kararın e, uygulanmaması hasebiyle yaptığı başvuru üzerine bir ihlal kararı vermiştik. Takipte kaldık ve yeniden başvuruda bulundu avukat arkadaşımız. Uygulanmaması üzerine de üst sınırdan yeniden ihlal kararı verdik. Bunun dışında tabii erişilebilirlikle ilgili de ihlal kararlarımız var.
Erişilebilirlik önemli.
Ben akran zorbalığı konusunda da bir tematik rapor hazırlamamız gerektiğini ha, çok önemsiyorum.
Ah, yine geldik dayandık. Akran zorbalığı.
Evet, akran zorbalığı had safhada, e, diğer çocuklar arasında da mevcut ama engellilerimiz doğrudan dışlanmaya hazır.
Onlar bu akran zorbalığına çok daha yoğun bir biçimde maruz kalmaktalar. Önümüzdeki dönemde de ben yine kurulda, kurumumda e, bu yönde bir tematik rapor çıkarılması için çalışmalarda bulunmayı öngörüyorum inşallah.
E, Dilek Hanım,
Sıkıntılarımız çok. Çünkü biz birey olmak istiyoruz. Biz ya işte koluna girdim, geçirdim karşıdan <laughs> karşıya, karnını doyurdum. Al işte sana bir de geri hizmetlerde iş, maaşını da alıyorsun. Bu bakış açısını biz istemiyoruz artık yirmi birinci yüzyılda. Belki de pek çok engelli, engelsiz olduğu iddia edilenlerden çok daha üretken, çok daha faydalı bu devlet için, vatandaşı için. Bunların önünün, yolunun açılmasını istiyoruz. Ben de gerek diplomatlık yaptığım süreçte, gerek özellikle altı yıldır T İ H E K kurul üyesi olarak görev yaptığım süreçte engellerin ortadan kaldırılması için engellilerin birey olduklarının kabul edilmesi gerektiğini savundum. Bu yönde çalışmalar yapmaya gayret ettim. Sizlerin desteğinden de çok kuvvet buldum. Ne diyelim, mücadeleye devam.
mücadeleye devam. Peki Dilek Hanım, e, T İ H E K'i bilmeyen aileler olabilir. Az önce biz e, hemen reddedilmesinden bahsettik. Özellikle okula başvurulurken e, işte ilçe Milli Eğitim Müdür Yardımcısının reddetmesinden bahsettik.
Evet.
E, bazen yeri gelebiliyor okulun müdürü işte bir şeyleri bahane edip mesela veliyi geri çevirmeye, yani çocuğu okula bile yazmak istemeyebiliyor.
Evet, ben yaşamıştım yıllar önce.
Burada o zaman siz ne yapmıştınız? Örnek teşkil olsun.
Ben o zaman T İ H E K yoktu. <laughs> Bu türden hak arama kurumları yoktu. Başka okulları denemiştim. Ve Keçiören Lisesi müdürümüz, hayattaysa kendisine sağlık, afiyet diliyorum hocama. Vefat etmiş ise Rabbim rahmetiyle muamelede buyursun inşallah. Ee, Keçiören Lisesi müdürümüz e, beni okuluna kabul etmekten büyük mutluluk duyacağını söyledi. Ve ben Keçiören Lisesi'ni birinci bitirmiştim. Ne diyelim, bizi e, öldürmeyen acılar güçlendiriyor ama ben artık benim verdiğim mücadeleleri engelli kardeşlerimin vermemesini istiyorum.
Dilek Hanım peki.
Bunun için buralardayım ben. Yani ben o zorlukları yaşadım. E, oyun gibi görürüm de hayatı da hep. Öyle görmek suretiyle de elimden geldiğince aştım. Ama ben artık yani iki bin yirmi üç yılında benim yaşadığım vizyonsuzluklarla, ön yargılarla, e, hasetliklerle Aşağılayıcı üsluplarla e, engelli kardeşlerimin, genç engellilerin karşılaşmamasını istiyorum. Dediğim gibi özellikle yeni eğitim yılında e, okulda sıkıntı yaşayan velilerimizin konuyu ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine, Milli Eğitim'e öncelikle iletmelerini, olmuyorsa da T İ E K'e gelmelerini tavsiye ediyorum burada.
Dilek Hanım, sizi istemeden yani eski acı bir iki hatıra yaşattık ama çok özür dileriz.
Aynen biraz öyle oldu. Demek ki ket vuruyoruz, unutmuyoruz. Geçtiğini zannediyoruz ama öyle bir şey yaşıyoruz ki yeniden eski kabuk, evet, evet, kabuk bağlamış yaralar yeniden kanamaya başlıyor.
Olduğu gibi su üstüne çıkmakta.
İnanın ben e, engelli görmedim hiç kendimi. Hiçbir kardeşimi, kaderdaşımı da engelli bulmuyorum.
Evet.
Bizler engellenenleriz. Engeller bu tür ön yargılı, vizyonsuz zihinler aslında. Bizde bir engel yok.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Engelsiz Sesler de böyle bir program. Samimi.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, biz bu hafta Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kurul Üyesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk görme engelli diplomatı Dilek Ertürk'le engellerin vicdanda olduğu üzerine söyleştik diyerek kapatmak istiyorum yayınımızı. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları pozitif barış, birleştirici, kapsayıcı minvalde sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşçakalın.